Evet, demek ki videoda bayağı üzüldüm ya açıkçası.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Alışık olmadığın yerde işte böyle bir anda tık diye bileğini kırıveriyor hayalet.
The ghost here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look.
Hayaletin alanı temizleme, hayalet aktivitesine EMF istiyor bir de bizden.
Maybe using it will help your investigation.
Şunları alacağım, hemen götüreyim. Hemen taşıyalım itemi. Önceki oyundan biraz moralimiz bozuk. Yani hayalet geliyordu, gayet normal hızla geliyordu. Hatta yavaş bile diyebilirim yani, o derece. Sıfır sıkıntı geliyordu üstüme. Tütsü elimdeyken öldüm yani bakarak hayaleti. Sağdan dolaşır dedim. Anlık blink atarken sola kırdı. Aa, Fenes. Bizim ufak harita en iyisi abi. Mükemmel ya, giriyorsun. Çatır çutur. Bak hemen şuradan aldın geçtin, aldın geçtin. Çok keyifli. Nasıl öldük ona ya? Vallahi yazık. Burada bir perfect game atıp toparlamamız lazım abi. Bele olmaz, bele olmaz. Tuza gerek yok. Şuna el fenerini aldık. Bunu aldık. Hadi yerimiz kalmış. Tuz da alalım. Let's go. 3 tuzum var. Boca edeceğim direkt. Buralardaysa çıksın, uğraştırmasın beni. İçeride bir şey yaptı abi. Emin değilim. Ama şuralarda bir şeyler yaptı yani. Tütsü, EMF. Şu an daha soğuk vereceğini düşünmüyorum. Bu arada kemik kanıtına da bakmış olalım şuralardayken.
Evet. Burada mum üflemiş. Hemen taşıyalım itemleri buraya. Kemik kanıtı görmedik. Bakaydık iyiydi. Alsana kardeşim. Aa, tütsüyle temizleme var. Abi şu an kendimizi safe attık zaten. Bunu da bırakabiliriz dolayısıyla. İçeride bir şey yaptı. Işık söndürdü galiba. Evet. Işık ellemiş. 8.9 burayı da kapsıyordur büyük ihtimal. Kapsamıyor. Hayaletimiz mutfakta. Mum da üfledi. Fotoğraf makinesi, şunu alalım. Üzerimize yürüdü hayalet. Bizi takip etti. Bu Phantom muydu? Üstümüze gelen kral. Mumu da üfledi gene yanımızda. Peşimizde gidiyor. Phantom teleport atıyordu galiba. Bu bizi takip ediyor bildiğin abi hayalet. Hayalet bizim büyük fanımız. Goryo da değil galiba. Are you here? Şimdi sen bu adama bu soruyu sorarsan kafanda haç olmazsa ben buradayım derse sıkıntı yaşarsın. Varmış haçımız. İyi gene. Fotoğraf makinesini almamışız. Aktif bir hayalet bence ya. Okey, gayet iyi. Goryo değil abi bu arada, onu anlamış olduk. Are you here? Are you here? Are you here? Give me a sign. Are you here?
Are you here? Are you here? Are you here? Mumları üflüyor. Akıl sağlığı düşürmek istiyor. Tütsüyle biz bir kere temizledik. Başka bakabileceğimiz neler var? Bir tütsü taşıyalım. Şöyle ortada dursun. Diğeri de ortada dursun. Fotoğraf makinesini alalım. Gidelim kemik kanıtını bulalım abi. Oo, saklanma yerimiz de var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Hop hop hop. Yok yok, öyle bir şey yok. Burası da açık. Kemik kanıtı burada değil. Okey. Evet. Aldık. Buna da bir işimiz kalmadı. Akıl sağlığı bakalım. Ama bence bu hayalet bizi takip ediyor ya. Haçsız gezmek tehlikeli. Çünkü bakın burada step attı. Üstüne teleport atan hayaletlerden mi? Yoksa kaç tanesiydi o geçen? Teleport atabilen. Hayalet aktivitesi. Yani EMF ile aslında haç üstü oturup bekleyebiliriz, biliyor musunuz? Yani şu EMF'yi alıp gene aynı şekilde buraya getirip, çünkü merhamet süremiz yok. Bak bir şey atıyor mesela şimdi, tamam mı? Şimdi şunu koyduk mesela buraya. Nasıl anlayabiliriz? Şalteri söndürdü. Sorun yok. Nasıl anlayabiliriz? O mumunu bırakalım arkadaşın oraya. Üstümüze gelecek mi? Yani bizi de görsün odasından. Şuraya atalım mumu. Şimdi 4 fotoğraf daha çekmemiz lazım. Daha mumu üfletebiliriz o yüzden. Fotoğraf makinesini de alalım. Tamam.
Wraith değil anladık. Jinn değil onu anladık. Step verdi yürüme sesi, ne alaka? Tuza mı? Gitti orada. Ondan sonra Onryo değil. Üflettik bayağı. Hayaletleri karıştırmıyorum değil mi? Onryo. Aynen. Akıl sağlığımızda bir sıkıntı yok da şey de yapmadı. Oni de değildir bu kadar. Işık kapadı orada. Şunu sayacak mı? Etkileşim saydı. Are you here? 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 Nerede fotoğraf? Alalım hemen. Alalım hemen. Şunu çek. Şunu da çek. O. Bunu sildik. Son bir mum üfle be kardeş. Biz de akıl sağlığı bakalım gelelim. Buradaki mum üflemedi bu arada. Fotoğraf makinesi evde dursun. Parabolik alalım. Şu an hayaleti bulursak her şey tamam bu arada. Tek yapmamız gereken hayaleti bulmak. Akıl sağlığı bakmadık tabi. 63 gayet iyi. Mumlarla artık uğraşmayacağım.
Yani ışık kapalıyken hunt atar mı diye bakabiliriz. Kapı açtı. Kral. Şunu alalım abi. Mumları üflüyor. Al bir daha üfle. Twins. Ben burada tutarken buradaki telefonu çaldırttı. Bu Twins'tir abi. Bence. Bakın multi şey veriyor. O kesinlikle Twins ya. Bakın bir orada veriyor, burada veriyor. Ama belki de öyle değildir. Ben bunu uyduruyorum şu an. Hayaleti Hunt'a çıkaralım. Çıkaralım tabii. Çıksın. Hay hay. Raiju'nun da olmadığını biliyorum. Yani %65 seviyelerinde çıkıyor. Raiju da değildir. Şurada bir gidip şeyler yapabiliriz aslında şu. Ne yapıyor bu? Bu Hunt mı diye sorduğum şey çok iyi değil mi? Sanki Polter ya. Gergin dakikalardı. Step dinleyemedim. Gerçek değil ya bu. Ama yapma bunu bir daha. Mare? Mare? Mare ability'ledi beni. Bu Mare değil mi? Mare ability yedik ya. Ha? Yemedik mi? Abi bence gayet Mare ability yedik yani. Aha bir daha yaptı. Hani daha da yapmam diyor resmen bak. Bak şimdi. Şuradan gidip tütsün diye mi alsak mı önce bir ya?
Mare ability yapıyor. Hello, my name is Mare dedi kral. Ya Mare'se zaten yapacak bir şey yok ya. Ben bunda step mi tap dinleyip uğraşmak istemiyorum. İki kere yaptı. Hani yanlış anlıyorsam da hakikaten salamdır yani. Ne diyeyim ki? İki kere Mare ability yaptı. Kemik de bulduk. Umarım Mare'dir ya. Kaçta çıktı Hunt'a? Normal 40'ta mı çıktı? Hunt'tan sonra daha da düşük olurdu herhalde sağlığımız. Olsun ışığa çıktı. Ama Mare ability yaptı abi ya. Dinleyelim mi? Ya Mare'deyiz. Abi kapadı iki kere, gözünün yağını yiyeyim. Mare bu ya. Hadi gidelim. İki kere kapadı. Değilse ben bunu replay'den izleyeceğim tekrardan. Hani halis mi görüyorum? Aradan saniyeler geçiyor da benim zaman algım mı kötü? Lütfen. Yes, let's go.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Aldık ödülleri. 3952. Nice. Fotoğraf makinesi de 3. seviye oldu. Güzel. Evet, önceki videodaki hayal kırıklığından sonra şöyle bir oyun ihtiyacımız varmış ama küçük harita her zaman daha iyi ya. Küçük harita candır. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atın bir de.